Bugün Refika'nın mutfağından aldığım tarifle San Sebastian cheesecake yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. İçimin taze peynirini ve e, kremasını kullanacağım. E, malzemelerim iki paket içim taze peynir, bir buçuk paket yaklaşık içim e, krema kullanacağım. dört adet yumurtam, yaklaşık bir su bardağı toz şeker, ben biraz bir su bardağından eksik koydum. Bir de bir yemek kaşığı unu eleyerek ekleyeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak taze peynirle şekeri şeker taneleri kalmayana kadar çırpacağım. Karıştırma kabıma boşaltıyorum peyniri. Kıvamı da şu şekilde peynirin. Başka bir kaşık yardımıyla sıyırıyorum. İkinci paketi de açıyorum. Bir su bardağı toz şekerimi de ekliyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Bir çay kaşığı, hatta yarım çay kaşığı kadar tuz da ekliyorum. Biraz daha çırpacağım.
Bu tarifi yaparken e, peynir ve kremanın oda sıcaklığında olması önemli. E, yoksa fırında kesilebilirler. Bundan sonrasında manuel çırpıcı ile devam edeceğim. O yüzden mikserimi kaldırıyorum. Şimdi yumurtalarımı e, teker teker ekliyorum. Her yumurtayı ekledikten sonra manuel çırpıcıyla çırpacağım. Yumurtayı iyice karıştırmam gerekiyor. Sırayla diğer yumurtalarımı da ekliyorum. Son yumurtamı da ekliyorum. Şimdi bir buçuk paket kremamı ekliyorum. Yaklaşık e, bir buçuk paket olacak. Her biri iki yüz milim. O yüzden diğer paketi bölebilmek için ölçülü bardağımı kullanacağım. Şuradan yüz milime kadar dolduracağım. İkinci pakette. E, kalanıyla da e, kremalı, mantarlı tavuk ya da pesto soslu kremalı makarna yapabilirsiniz. E, kremayı da ziyan etmemek lazım. Artanı da değerlendirmek lazım.
Daha sonra bir yemek kaşığı unu da eleyerek ekleyip karıştıracağım. Şöyle birazcık daha eklemek istiyorum. Bir kısmı tezgaha geldi. Tüm malzemeleri ekledikten sonra manuel çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Tezgahımı toparladım. Kelepçeli kalıbıma yağlı kağıdımı yerleştirdim. Son bir kez daha karışımımı çırpıyorum. Homojen olması için. Daha sonra bir süzgeç yardımıyla süzerek pişirme kabıma alacağım. Pürüzleri gidermek için e, süzmek daha iyi oluyor. Kıvamı şu şekilde. Akışkan bir kıvamı var. Şimdi süzgecimi yerleştiriyorum. Yavaş yavaş dökerek süzme işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle biraz süzülmesine yardımcı olayım. Kalanını da döküyorum.
Şimdi fırına koyuyorum. Önceden yaklaşık yüz seksen derece altlı üstlü ısıttığım fırına koyuyorum. Şimdi fırından çıktı. Yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirdim. Şöyle kıvamı bıngıl bıngıl olması gerekiyor ilk çıktığında. Soğuduktan sonra kıvam alıyor. Şimdi soğumaya bırakacağım.